Kuşadası Belediyesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu hafta yine macera dolu bir videoyla Acil Müdahale ekibi nedir? <laughs> Şu ana kadar onlarca video çektim ama <laughs> tek beceremediğim şey Park ve Bahçeler Amirliği. Az önce sordum kendine burada ne oldu diye derken bana gerek bile kalmamış, çok hızlılar. <laughs> Çorbada benim de tuzum olsun, bu mahalleye adımı verirler belki. <laughs> İşimi bitirdikten sonra ne yapıyorum? üç dört. Kuşadası Belediyesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Özgür Özmavi. Bu hafta yine macera dolu bir videoyla sizlerle beraberim. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi şu an Kuşadası Belediyesi'nin Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ndeyiz. Çünkü bu hafta sizler için acil müdahale ekibiyle birlikte olacağız. Acil müdahale ekibi nedir? Kuşadası Belediyesi'nin vatandaşlara sunduğu bence en güzel hizmetlerden biridir. Eğer sizin de mahallenizde, evinizde, sokağınızda çok çabuk yapılacak işleriniz varsa işte o işlerinizi bekletmemek üzere Kuşadası Belediyesi acil müdahale ekibini kurdu. Ve bu müdahale ekibi Kuşadası Belediyesi'ne bağlı üç ayrı müdürlükle çalışıyor. Şu an içinde bulunduğumuz Park ve Bahçeler Müdürlüğü, Fen İşleri Müdürlüğü ve Temizlik İşleri. Bugün ben sizin için buradayım. Neden? Çünkü vatandaşlarımızdan ilk gelen ihbara ben de ekiple birlikte gideceğim. Şimdi telefon başında gelecek olan ilk ihbarı beklemek üzere ben içeriye gidiyorum. Şu ana kadar onlarca video çektim ama <laughs> tek beceremediğim şey e, hanımefendinin titrini söylemek. Şunu söyleyeceğim bir dakika. Park ve Bahçeler Amirliği Ha, Park ve Bahçeler Amirliği, pardon, Park ve Bahçeler Müdürlüğü Amiri Heves Hanım'dan aldık. E, Davutlar bölgesinde Sevgi Plajı'nda rüzgardan bir ağaç devrilmiş. Şimdi o ağacı yerine tekrar dikmek ya da kaldırmak üzere acil müdahale ekibiyle birlikte yola çıkıyoruz. Evet, ihbarımızı aldık ve hemen acil müdahale Park ve Bahçeler Müdürlüğü acil müdahale arabamızla birlikte, ekibimizle birlikte yola çıkıyoruz. Ben de tabii ki. Arkadaşlar selamlar. Hop, hoş bulduk. Nerede devrilmiş bir ağaç varsa hemen gider hallederiz. <laughs> Evet, ağaç devrilmiş. Neden devrilmiştir bu acaba?
Muhtemelen kurumuş.
Kurumuş. Maalesef gördüğünüz gibi ağacımız kurumuş. Kökleri de çürümüş. Bu nedenle rüzgardan dolayı da devrilmiş. Acil müdahale ekibimizin Park ve Bahçeler Birimi arkadaşlarımız şu an gördüğünüz gibi ağacın parçalarını arabaya yüklüyorlar. Biz de şimdi diğer bir birimimizle gelen ihbarları değerlendirmek üzere yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar kolay gelsin. Hadi gidelim. Park Bahçe birimindeki arkadaşlarla acil müdahale ekibi olarak gittik ve ağaçlara müdahale ettik gördüğünüz gibi. Şimdi temizlik işlerindeki arkadaşlarımızla buluşacağız. Onlarla buluşmadan önce ben arada gelip acil müdahale biriminde bu birimin sorumlusu sevgili Cumali Bey'le bir kısa sohbet yapmak istedim. Bakalım bakalım bu içinde bulunduğumuz yıl içinde neler yapmışlar. Rakamları öğrenelim, süreci bir de ondan dinleyelim. Sonrasında temizlik işlerindeki işlerle buluşacağım. Kaytarmadım, merak etmeyin. Görevimin başındayım, gidiyorum. Önce sohbetimizi yapalım. Kolay gelsin, ben geldim. Cumali Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok yoğunsunuz biliyorum ama bana beş dakika lütfen. Ben anlattım ama bir de tabii Cumali Bey'den e, işin aslını daha böyle gelişmiş olarak bilgilerini alalım. Cumali Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Eminim ki çok yoruluyorsunuz çünkü acil müdahale birimine çok e, telefon geliyordur, çok e, istek vardır.
Doğru.
Nasıl oluyor bu işler? E, bir vatandaş olarak ben acil müdahale birimine nasıl ulaşabiliyorum? Bunları sizden duymak istedim.
Şimdi hem dahili hem harici hatlarımız var.
Hı hı.
Dışarıdaki yurttaşlar önce güvercin masaya talepte bulunuyorlar. Güvercin masayla ortak WhatsApp ve bilgisayar hattımız var. O direkt bizim bilgisayarımıza düşüyor.
Hı hı.
Dışarıdaki bizim işleyiş şeklimizde fen işleri, park bahçe, temizlik işlerindeki amirliklerimizle ilgili de sorunlar da yine bize geliyor. Ben buradaki yetkili arkadaşlarla birlikte sahadaki gelen taleplerin hangisini hangi birim yapacak bunların paylaştırılmasını yapıyorum.
Hı hı. Aa, süper.
Acil acil yapılacak işlere iki kişiyle, üç kişiyle, beş kişiyle olacak şeylere gece gündüz biz hemen müdahale etmemiz gerekiyorsa müdahalesini biz hemen yapıyoruz.
Hmm, anladım. Yani sadece acil müdahaleler değil, tüm müdahaleler size geliyor. Siz acil, yani sizin kısa sürede az personelle çözeceğiniz işleri siz belirleyip onları onların üzerinden alıyorsunuz.
Evet. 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 Diğer talepleri de birimlerdeki birim amirleriyle paylaşıyoruz.
Süper. Yani temizlik işlerine, fen işlerine ya da işte e, başka kim bağlıdır?
Yani evet.
Temizlik işleri, fen işleri, bir de bize park bahçe.
Temizlik işleri, park bahçe, fen işleri.
Anladım.
Ortaklaşa organize bir çalışma. Amaç vatandaşın taleplerine bir an önce karşılık verip dokunmak.
Şahane.
Dokunmak.
Ee, peki size bir işlem geldi. Onu hallettik.
Evet.
Sonra vatandaş tekrar dönüp e, bilgi veriyor musunuz?
Tabii. Hem biz dönüyoruz hem de güvercin masa dönüyor.
Hmm, şahane. Peki e, şimdi yıl sonuna geldik malum.
Evet.
E, bu yıl içinde acil müdahale ekibine ortalama ya da kesin rakamlar var mıdır?
Var.
Kaç kişi aramış, kaç tane olaya müdahale etmişsiniz, nasıl?
Bu bir sene içerisinde tabelada da gözüktüğü gibi bin beş yüz kırk tane talep. Talep. Bunların bin beş yüz yirmi iki tanesi sonuçlandı.
Tabelaya şimdi görüyorum.
on sekiz tanesi beklemede, programda bir tane var.
Hı hı.
yüzde doksan yedisini çözdük.
Yani bir birimde yüzde doksan yedi çözüm bence gerçekten e, muhteşem bir şey.
Evet.
Sizi tebrik ediyorum.
Evet.
Bugüne kadar bin beş yüz kırk tane soruna müdahale etmişsiniz.
Talep. Evet. Evet.
Süper süper. Bunun bin beş yüz yirmi ikisi bitmiş, on sekiz tanesi bekliyor. Bir tanesi de şu an programda.
Evet.
yüzde doksan yedi başarı, sizi tebrik ederim.
Rica ederim.
Ve çok çok da teşekkür ediyorum.
Baş, başkanımızın hızına yetişmeye çalışıyoruz.
<laughs> Çok sağ olun. Ben şimdi sizin acil müdahale ekipleriyle birlikte bugün e, çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Başarılarınız devamı.
Ayaklarınıza sağlık.
yüzde yüz istiyoruz ama.
İnşallah. Tamam. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim. Acil Müdahale Birimimizin Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı olan ekibiyle Kadınlar Denizi bölgesinde buluştuk. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi çöp konteynerinin hemen yanına bahçe atıkları atılmış ve vatandaşımız arayıp bunların buradan tabii ki alınmasını istemiş. Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün ekibi de geldi. Ben de onlara yardım edeceğim. Birlikte buradan bu bahçe atıklarını toparlayacağız. Derken bana gerek bile kalmamış. Çok hızlılar. <laughs> Şuradan işin ucundan tutayım bari. İşlem bu kadar basit. Büyük parçaları onlar topladılar. İnce işçilik bana kaldı. Daha önceki bir videoda elektrik süpürgesi gibi bir şey vardı. <laughs> O nerede? <laughs> İşimi bitirdikten sonra ne yapıyorum? Ne demişler? Her işi ustasına bırakacaksın. Öğreniyorum şu an.
Buradaki işlerimiz sona erdi. Temizlik İşleri Müdürlüğü ile birlikte yaptığımız çalışmanın sonucunda <laughs> eziliyordum az kalsın. Gördüğünüz gibi tertemiz yaptık her yeri ve şimdi son görevimizi yapmak üzere olay mahalline doğru gidiyoruz. Acil müdahale ekiplerimiz bugün anladığım kadarıyla gün içinde o kadar çok ihbar alıyorlar ki biz bile çekim ekibi olarak yetişmekte çok zorlandık. Önce Park Bahçe ekibimizle beraber biliyorsunuz gidip e, kökleri çürümüş olan bir ağaca müdahale ettik. Daha sonra Temizlik İşleri Müdürlüğümüzle çöp konteyneri etrafını temizledik ve şimdi İki Çeşmelik mahallemizdeyiz. E, şu an arkamızda gördüğünüz arkadaşlarımız da belediyemizin Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı acil müdahale ekibinden. Az önce sordum kendine burada ne oldu diye çünkü yerler bayağı bir kazılmış. E, doğal gaz borusu geçmiş buradan e, ve şimdi onun tamiratını yapıyorlarmış. Kolay gelsin. Ben de yardımcı olabilir miyim? Bunu hep merak etmişimdir nasıl oluyor diye. Taşları düzgün yapmak lazım değil mi? Bu tersi mi düzü mü? Fark ediyor mu? Oradan mı? Bana bak, <laughs> ortadan başlıyorum. Çorbada benim de tuzum olsun bu mahalleye. Adımı verirler belki. <laughs> Kuşadası Belediyesi'nin çok önemli bir hizmeti bu. Eğer sizin de mahallenizde, yaşadığınız yerlerde müdahalesi daha kolay, daha küçük işler varsa o zaman ne yapıyorsunuz? Hemen Kuşadası Belediyesi'ni yani Güvercin Masa'yı arıyorsunuz ve acil müdahale ekiplerimiz hemen gelip sizin mahallenizdeki bu tamiratları, yapılacak işleri hallediyorlar. Beklemeden yapılacak olan bu işler için buraya yazdığım Güvercin Masa'nın numarasını mutlaka arayınız. Evet arkadaşlar, geldik bir videomuzun daha sonuna. Önümüzdeki hafta bakalım hangi zorlu görev Özgürce'yi ve tabii ki sizleri bekliyor. Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.